Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Part üç arkadaşlar. Evet, bugün part üçü çekiyoruz. Bakın bu benim hesabım. Hesabıma bu arada istek atabilirsiniz. Beraber oynarız. Ama ben adımı değiştirmek istiyorum ya. Artvinli Paşa yapacağım. Artvinli Paşa. Olmuyor ya. Niye olmuyor abi, dur. Ee, ne yapalım bak, çok yaratıcı bir isim arıyorum. Yok ya, ya da isim bulamıyorum. Buluyorum, Roblox kabul etmiyor. Evet, bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de Kemik Kırma Simulator oynuyoruz. Evet, nerede benim Kemik Kırma Simulator'ım? Hey kemik kırma. Ha tam buradaymış ya, göremedim. Evet, hemen oyuna girelim. Kırık kemikler dört. Red Gold Sim. Çünkü başka doğru düzgün oyun yok abi. Doors oynayayım diyor. Orada da hemen ölüyorum abi. onuncu kapıda falan ölüyorum. Ben Doors'u iyi oynayamıyorum abi ya. Evet, sunucuya katılıyor. Benim Roblox biraz kasıyor olabilir. Evet, hadi açıl açıl Roblox. Roblox sapıttı. Roblox'ta bir oyun var. Oyun da Roblox. Hadi Roblox açıl açıl. Açıl artık. Evet. Oyun şu anda dondu. Böyle kaldı oyun. Neyse, bay bay, şaka şaka. Hadi oyun. Ha. Evet. Sonunda. <coughs> Ekran böyle döndüyse oyun açılıyor demektir. Evet, hadi ekran. Ve açıldı mı? Yükleniyor. Yüklendi. Dur bir dakika. Ayarlar. Şunu klasik yapacağım. Sesi biraz kısalım. Tam ekran açık. Grafik kalitesi manuel. Şunu en düşüğe alalım. Oyun kasmasın diye. Sorma. Ve burada böyle şeyler var. Neyse, play diyelim. Zaten ben üç, üçüncü seviyeye kadar gelmişim. Bu arada ben Roblox'u silmiştim hatırlıyorsanız. Geri yükledim. Ve Cipsuna iki yüz elli sekiz hesabıma tekrardan giriş yaptım. Evet, birinci şahıs. O oğlum dur ya, bu çok dönüyor. Ve benim süper gücüm vardı, evet. Ve etkinleştir abi. Evet, şu anda e, oyun evet oyun oyun birazcık sapıtmış olabilir. Abi oyun şu an G T A dört fiziklerine döndü.
Hayır. Abi dur, kaç kaç kemiğim kırılır? Düşüyorum. Uy. Sadece otuz bir kemik mi? Bas Allah. Bayağı bir kırıldı. elli kemik. Bakalım şu tablodan. Evet, tablo gelecek. Şu anda ekran sallanıyor. Tipime bakayım. Öf, bayağı bir yerim kırılmış. Tekrar oyna diyelim hemen. Evet, şimdi şuradan atlayalım. Havai fişeğim için dokuz dakika beklemem lazımmış. Evet, şu an sırt üstü ve Allah. Evet, şu an çok kırılmadı. on yedi. Bu arada seviye dört olmuşum. on sekiz. Oğlum niye hiç kemiğim kırılmıyor? on dokuz. Birer birer kırılıyor lan kemiklerim. Evet, sadece on dokuz kemiğim kırıldı. Tablodan da görelim bakalım. Bence çok az. Çok azdır. Yani çok az. Harita değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. O iki yüz elli K istiyor. Bu ne? Oha. Yükseltme şeysi. Ha, bütün paramı harcadım. Bu sanırım şeyi yükseltiyor. Neyi yükselttim ben? Anlamadım. Neyse. Evet. Emekli maaşıyla geçinemiyorum burada ve atlıyorum. Evet. Gerçi emekli değilim ama. Oo, yirmi beş kemik. Hadi durma burada. Hadi oğlum kay. Kay. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Hayır hadi kay lütfen. Lütfen. Neyse. Hadi. yirmi bin. Bak bunu iki yüz elli K yapmamız lazım. O parayı harcamasaydım keşke. Evet Allah. Wow, şu an G T A dört gibi oluyor oyun. Abi G T A dörtten bile iyi oldu lan. Evet. Bir de grafikler olsa tam G T A dört olur. Oo, bayağı kırıldı. Eklemlerim de kırıldı. on kemik, iki eklem, iki de bağ. Evet Allah, içimi görüyorum lan. Aa, hiç, hiç kırılmamış. Ayağım kırılmış biraz. Tamam. Havai fişeğim geldiğinde uçacağım abi. Tamam, yedi dakikası var daha. Şuradan şöyle yuvarlanayım mı? Evet yok, atlayalım böyle daha iyi. Vuu, yere çakılıyorum. Allah abi dur dur dur. Oha titriyor. Oha. Ve altmış altı kemik. Oha. Hatta altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yetmiş kemik. Bu bayağı bir para verir abi.
Öf! Bayağı bir kırılmış. Kafam bile biraz kırılmış. Evet. Evet, şimdi atlayalım şuradan. Uy, Allah dur dur dur. Oraya çarp. Oraya çarp, bayağı iyi olur. Çarp oraya. Uf. otuz yedi kemik. elli kemik. Yavaş. Oğlum yavaş yavaş bu kemik kırılma şeysi artıyor sanki lan. Evet, yirmi üçte şey. yirmi dört, elli altı kemik. Şunlar bağ sanırım. E, elli altı bağ falan yazıyor. Öf, bu sefer de çok kırılmış. elli yedi bin oldu. Parayı çok hızlı kasıyoruz abi. Evet. Atla bakayım. Hatta direkt yuvarlanacağım. Evet. Oha. Nasıl düşüyorsun lan? Çatırt bak, birinci şahıs da böyle oluyor. Aa, yardım edin. Havayı görüyorum. Ekran titriyor abi. Oha, hala daha düşüyorum. otuz sekiz. Hadi düşelim. Abi kemik kırarak para kazanıyorsunuz. Bu nasıl oyun lan? Evet. Allah. Hocam dur dur. Hayır. Hayır. Hadi oradan da düş. Neyse düşmedi. Hayır. Aa. Evet, kolum kırılmış. Bayağı bir kırılmış. Sağ kolum. Oğlum ben sağ elimle yazıyordum ya. Peki ben burada stop yapsam direkt. Sadece iki yüz yirmi. Aa, böyle böyle de para kasabilirim. Dur, böyle böyle para kasabiliyor mu? Yok. Sadece özeti gösteriyor. Orada şurada gizli bir yol vardı abi. Oradan gidebilir miyim? Dur şöyle. Bakın burada bir yol var. Burası daha yükseğe gidiyor. Evet. Daha yükseğe gidelim abi. Dağın en tepesine çıkalım hatta. Buraya çıkınca oyun bizi geri mi ışınlıyordu? Abi dur dur düşme. Aşağı düşersek kötü olur. Evet. Aa, geri ışınlıyor. Evet abi, geri ışınlıyor. Bak bunu düşünmüşler. Hayır, hayır. Hayır. Oğlum dördüncüyüm. Dördüncü oldum. Birinci olalım hadi. otuz iki kemik. otuz üç. Üf, kötü. Şu an kafamız birazcık, yani kafadaki kemikler birazcık gitmiş olabilir. Dördüncüydük. Kaçıncı olduk? Öf. En çok elim kırılmış abi. Elim çok zarar görmüş. Şeyim de oldu mu?
Abi üç dakikası var. Neyse abi. Uuu. Bu arada bunun beşi de çıkmış. beşini de oynayabiliriz. Bu dört. Oha. O kadar küçük atlayışta kırk kemiğim kırıldı. Hadi abi birinci olalım. Şu Marlon Severan'ı geçmemiz lazım abi. Hadi bakalım. Yani en çok kemik kıranlardanım. En çok kemik kıranlardanım. Çünkü dördüncüyüm abi. Yani iyi bence. Evet. on dokuz. Şuradan liderlik tablosuna bakamıyorum. Şu anda ifade kullanamazsın. Evet, şu an çünkü kemiklerim kırılıyor abi. Evet. Ama yukarıya çıkınca yapabilirim. Evet. Bu sefer çok kırılmamış. Evet. Şimdi biraz animasyon yapayım. Ne yapayım? Bilmiyorum canım, bilmiyorum. İfadeler. Bye. Bu ne? Ee, bu ne lan? Oha, bu ne? Bu ne lan? Namaz mı kılıyorsun oğlum? Bu ne? İşte busun diyor. Başka? Bunu yaptık. Bir tane yapmadık. Ay yok, hepsini yaptık. Sekizinci mi? Dur, boş olanlar nasıl oluyor? Ha, onları tıklayamıyoruz. Tamam abi, bizim hedefimiz birinci olmak. Oğlum düşen insanları görebiliyorum lan. Bayağı iyi. Evet, otuz üç kemik. İyi abi, otuz üç. yüz bin oldu mu para? Evet, ekran sallanıyor. Ve uf, yüz bini de geçti. Tamam abi. iki yüz elli bin yapmamız lazım şu parayı. Wiu, dur. Doldu mu havai fişeğim abi, bir dakika. Tamam, bir dakika. Bekleyelim. Of, titredim biraz havada. sekiz. Oğlum oradan atlayınca sadece sekiz kemiğim mi kırıldı? on beş, on altı. on dokuz. Aa, hadi. Evet. Bu kadar oldu. Ve yüz on bin. Dur. Seviye beş olalım bir de. Seviye beş olursak iyi. Merhaba kardeşim. Gel beraber atlayalım. Beraber kemiklerimizi kıralım. Aa. Kardeşim bay bay. Kardeşim neredesin? Ha, görüyorum. Oğlum o ne kadar yamuk tarafa atladı lan. Oha, ağaca çarptım. Ağaca çarptım. Böyle bir şey olamaz. otuz dört kemik. İyi abi. İyi.
Seviye beş olamadık hala. Hala. Ama bir kere daha atlarsak sanırım oluyoruz beşinci seviye. Evet. Kardeşim sen de gel. Beraber atlayalım. Oha oha ne oluyor? Aa, bu çocuk bug'a girmiş. Hayır, aşağı düşüyorum. Aa, oyun bug'a girdi. Oha. Oha, oyun. Oyun şu an G T A dörtten daha gerçekçi oldu abi. Abi G T A dörtte böyle yuvarlanabilir misiniz? Hayır. Hemen ölürsünüz G T A dörtte. Ama bu oyunda ölme diye bir şey yok. Abi ayağa kalkıyor. Mekik çekiyorum lan. Ne yapıyor çocuk? Oğlum hala da beşinci seviye olamadım lan. Oğlum oha. Abi oyunda evet. Bağlantı kesildi. Hadi bakayım, bu uyarıyı hiç sevmiyorum. Sevmeyenler de bayağı çok. Evet. Şu anda yeniden bağlanıyor. Hayır, internetimde ne sorun vardı ki? Neyse, açılıyor. Evet. Evet, artık havai fişeğim de doldu. Yani inşallah dolmuştur. O zaman havaya uçuracağım lan kendimi. O zaman bir yüz kemiğim falan kırılır abi. Broken Bones. Hadi. Hadi Broken Bones. I V yani dört. Yoksa G T A dört mü? Zakuille yapmış bu oyunu. Hadi ya. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya. Evet. Hadi artık açıl açıl abi açıl. Açıl abi. Kesiyor mu? Ee, hadi abi ya. Heh. Sonunda. Evet, şu anda açıldı. Yükleniyor. yüz. Direkt yüz oldu. Evet. Şimdi havai fişeğimle uçma zamanı abi. Şimdi havai fişekle uçma zamanı. Ve havai fişek etkinleştir. Ve oğlum oha. Oha. Olduğum yere düştüm abi. Olduğum yere düştüm. Öyle bir havai fişek bastım ki ve yüz on altı kemik. Uf! yüz altmış yedi bin oldu abi. Ve seviye beş olduk. Abi ulti bastık resmen. Hala dördüncü müyüm? Kaçıncıyım lan? Kendimi bulmaya çalışıyorum. Oha Boralo. Şaka şaka. Oğlum ben yokum. Ha, buradayım. Beşinci olmuşum ya. Düşmüşüm abi.
Evet. Oy kafam. Kafam içime girdi. Neyse arkadaşlar. Evet, videomuz fazla uzamasın. Kayıt durabilir belki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.